Bom çiki bom çiki bom bom bom. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Okuma Wave Power serisinin 5.25 atarlı 2.44 boyundaki kamışını tanıtacağım. Yeni aldım. Bugün ilk kez deniyorum. Daha doğrusu gün boyunca denedim. Kamışın ilk söyleyebileceğim hafif sert bir aksiyonun olduğu. Özellikle levrek avları için ideal olacağını düşünüyorum. Gayet güven veriyor. Bugün hem sert sahteler hem de yumuşak silikonlarla denemelerim oldu. Gayet iyi erimler sağlıyor. Şöyle halkalarını daha detaylı göstereyim size. Ön halkayı da göstereyim. Arkadaşlar kamışınızın daha uzun süre dayanmasını istiyorsanız özellikle tuzlu sudaki avlardan sonra muhakkak bir tatlı sudan geçirin eve gittiğinizde. Kamış halkalarının deforme olmasının önüne geçersiniz. Bu sahteler kancalar için de geçerli. Bu şekilde yaptığınız zaman kamışınızın ömrü gerçekten uzuyor. Wave Power serisinin 2.44 boyu 5.25 atarı ile piyasada şu an bulmak zor. Ben aldığım sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. İstediğiniz diğer atar aralıkları ve boyları da sitede mevcut. Ben 1.80 boyundayım ve bu 2.44'lük kamış benim için gayet ideal görünüyor. Kamış için şunu söyleyebilirim ki bu fiyata alabileceğiniz en ideal kamışlardan biri. Piyasada bu fiyata, bu kalitede kamış bulmak gerçekten zor. Dediğim şekilde avdan sonra kamışınızın halkalarını tatlı sudan geçirirseniz yıllarca bu kamışı kullanabilirsiniz.
Kamışınıza zarar verecek başlıca şey atar aralığının dışında daha ağır sahteler ya da kurşunlarla kullanmak. Bu zaman içinde kamışın üzerinde çatlaklar oluşturacak ve en zayıf halkadan kopmasına neden olacaktır. Kırılmalar yaşanacaktır. Ufak ufak çatlaklar zamanla büyük bir basınca maruz kaldığında en zayıf halkadan gidecek. İlk husus atar aralığı. Buna dikkat edin. İkincisi de takıldığında kurtarmak için zorlamayın kamışla beraber. Kamışı bir kenara koyun. İple kurtarmaya çalışın. Ve diğer husus, balık yakaladığınızda balığı kıyılarken kamışla beraber kaldırmaya çalışmak. Bu da büyük balıklarda yine kamışa zarar veriyor. Varsa bir kepçeniz, onunla almaya çalışın ya da kıyıda sürükleyerek sahil boyunca o şekilde balığı kıyıya almaya çalışın. Kısaca ben bu Okuma Wave Power serisinden 2.44'lük 5-25 gram atarlı spin kamışı sizlere tanıttım. Birkaç saattir atış yapıyorum. Balık alamadım. Ama hissiyat olarak gayet güvenli. Kullanım olarak gayet keyifli bir kamış. Gönül rahatlığıyla ben tavsiye ediyorum. Fiyat olarak ekonomik ve hissiyat olarak kullanımı güzel bir kamış arıyorsanız Okuma'nın Wave Power serisini tercih edebilirsiniz.